Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben minnoşumu şimdi giydirdim. Bu şekilde bugün pembe kilotlu çorap, kot şort ve pembe bir body ile. Değil mi anneciğim, dersimiz var bugün. Hasan hocamız gelecek. Hasan hocanın geçen hafta yılbaşı haftası komple tatil olduğu için biz salı günde, çarşamba günde ders alamadık. Bugün derse başlıyoruz. Uzun zamandır görüşmüyorduk Hasan hocamla. Bir iki hafta kadar galiba. Başlıyoruz. Değil mi annem? Değil mi annem? Giydirdim ben prensesi. Şimdi saçlarını da tarayacağım. Evet, ben giydirdim anne kuzusunu. Yüzünün gözünün haline ya. Şu kulağının şurasını da kanatmış. Tırnaklarını dün akşam kestim, törpüledim ama çok kaşınıyor bu ara, nedendir bilmiyorum. Annem. Bu burnu falan hep böyle temre gibiydi, soyuluyordu. Dün gece bayağı nemlendirdim yine yatarken. Güne başladık. Bugün cuma. Dualarımızdasınız. Siz de inşallah dualarınızda bizleri unutmayın. Hadi bakalım, saat 2. Geç kaldık. Ben hemen buraları toparlayayım ve saçlarını bağlayayım Elif Ada'nın. Arkadaşlar şimdi Elif Ada'nın saçlarını böyle küçücük minnacık pembiş kurdelalarına bağladım. Tokalarını hazır. Böyle şimdi ortalığı toparlayayım ve ben de giyinmeye gideyim hemen. 2 çeyrek geçiyor saat. Hadi bakalım Elif Ada. Hazır benim prensesim. Yüzüne kremini sürdüm. Ağız içini temizledim. Evet. <laughs> Kolonyasını sıktım. Mis gibi oldu. Mis gibi kokuyor kızım benim. Elif, Elif, Elif'in kombini bugün de böyle teyzeleyi. Benim çiçek kızım. Aşk kızım. Canım kızım. Elif Adam. Gözümün nuru. Canımın içi. Arkadaşlar dün bir shorts videosu paylaştım. Orada bir takipçimizin gözlemi çok hoşuma gitti. Cevap veremedim ama beğendim. Diyor ki orada fizik tedavilerde mutsuz ve canı acıyor gibi. Ama bazı yerlerde oyun zannediyor ve gülüyor mutlu diye. Evet arkadaşlar, Elif Ada oyun oynamayı seviyor. Yani böyle hoplatılıp zıplatılıp böyle kucaklanıp dans edilmeyi, ya ben bunları yaptığım için Elif Ada'ya onların hepsini oyun zannediyor. Ellerini <laughs> evet. O yüzden Oğuz Hoca'nın böyle silindire koyduğu ve böyle hareket ettirdiği yerlerde, yere inip kalkmalarda, koltuk altından tutup şöyle kaldırmaya niyetlendiği anda bile Elif Ada beni kaldıracaklar diye mutlu oluyor. Bunu gözlemlemiş bir takipçim, bir can. Vallahi çok evet, Elif Ada öyle. Fizik tedavide kendine yapmayı istemediği şeylerde mutsuz görünüyor ve canı acıyormuş gibi görünüyor ki öyledir de. Çünkü hareket etmeyen kaslarını hareket ettirildiğinde ister istemez o sıkılıktan dolayı canı acıyor olabilir ama böyle oyun zannettiği <laughs> şeylerde çok mutlu oluyor. Çok güzel bir gözlem olmuş. Evet, birçok teyzesi fark ediyordur bence bunu Elif Ada'nın. Değil mi aşkım?
Oyun zannettiği yerlerde çok mutlu çünkü. Kilotlu çorabına bir bakın hele, simli simli. He? <laughs> Canım mısın sen? Balım mısın sen? Benim misin sen? Hoş geldin melek. Sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Sensiz kalırdım melek. Arkadaşlar Hasan Hoca bir 15 dakika trafikten dolayı geç kalacağını yazdı. Elif'e da minnoşu bıraktım. <laughs> Hareket etsin yerde diye. Haline bakın. Yok canım uyumuyordur, kestiriyordur minnoş.
Ya Fatma Hanım kulak epey de şeymiş galiba ya.
Çok kötüydü kulağı hocam ya.
Aynen öyle. Kıkırdağı görebiliyor muydunuz?
Ama dün de görüyorduk.
Ya.
Burayı da dün kanatmış. Ama çok berbattı hocam ya. Hala sanki kıkırdak var gibi duruyor.
O evet ya şu an bile aynen. Epey şeymiş yani.
Da ben hatta dedim ya onu size dermatoloğa da. Geçen Oğuz Hoca da dedim.
Hı hı.
Dedim hocam valla dermatoloğa da gösterdim.
Hı hı.
İçinde enfeksiyon yok, öyle kapanmış yara dedi dedim.
Evet evet.
Ama biz hocam bildiğiniz böyle yağ dokudaki kıkırdağı görüyorduk biz orada o yoğun bakım yarası çıktıktan sonra.
Evet evet tabii. Çocuğum ya.
En zor kapanan yer orası oldu hocam.
Evet orası oldu.
Nasıldı biliyor musunuz hocam? Sanki bir çukur boşluk, dibinde şey vardı, kıkırdak, bildiğiniz yağ dokusu, o beyazlık görünüyordu.
Fazla doku kanlanması da yok. Aynen öyle Fatma Hanım. Oh çocuğum ya.
Kapanması da öyle oldu zaten. Sanki burada şey var gibi, iltihap var gibi, bir şey var gibi ama değil.
Dıştan evet evet. Böyle şey yanık yarası gibi. Çok hafif toplamış gibi de değil.
Aynen. Ya zaten muhtemelen şeyden, basıdan dolayıydı hocam.
Hı hı.
O da yanık gibi oluyor ya zaten. Ama bizde en zor kapanan
Fazla doku kanlanması da yok Fatma Hanım. Yani kıkırdak doku vesaire. Yani tabii tabii.
Kıkırdaktan dolayı mı öyle hocam?
Hı hı.
Diğer yerler gibi değil herhalde. Çünkü ayak bileğindeki, dizindeki yaralar hepsi hiç iz kalmadan kapandı.
Aynen öyle. Hı hı hı. Evet tabii tabii.
Burası kapanmadı. Ki aynı işlemi uyguladım oraya da. Ama orası çok kötüydü hocam ya. Prensesin dersi bitti teyzeleyi. Evet annem. Dersimiz bitti. Gayet iyiydi. Başta bir ağladı. Sonra mide gazı çıkarınca rahatladı prenses. Çok da güzel ders yaptı değil mi anneciğim? Aferin sana kızım. Şimdi ilaç zamanı. Değil mi annem? Annem. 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 İlacını biraz geç vereceğim çünkü mamayı dersten önce içmişti. Zor sindirdi. Biraz bekleyelim değil mi aşkım? Hı? Uyu biraz, kalk, olmaz mı? İkindi ezanı okunuyor. Namazımızı da kılalım inşallah. Evet anne. Bugün cuma teyzeleyi değil mi annem? Hı. O yelleğine. Bugün Hasan Hoca da buranın şeyine dedi, görüntüsüne kıkırdak görünüyor diye. O kuzum benim ya. Oy anne, bütün yaraların izleri geçti. Bir tek o yaranın izi kapanmadı. Böyle kaldı. Yara kapalı ama iz çok bariz belli. Kurban olurum. Rabbim yaşatmasın bir daha inşallah ezanlar vakti. Oy, o yoğun bakım kapısında kimler bekliyorsa. Rabbim şifa verip bir an önce kavuştursun inşallah sağlıkla yakınlarına. Allah'ım dert verip derman aratmasın. Değil mi annem? Kimsenin gönlü darda zorda kalmasın. Kimseyi sağlıklı imtihan, evladıyla imtihan, en sevdikleriyle imtihan etmesin inşallah. Değil mi aşkım? Amin. Oh kuzum benim. Çok acıkmış ya teyzeleyi, çok acıkmış. Annem yavaş yavaş iç annem. Bekleye bekleye. Tutuşuna. O kurban olurum. Yavaş annem. Heh. Biraz nefes mi alsan artık? Çok mu acıktın annem? Uyudu, uyandı. Üstünü değiştirdim. Çok acıkmış teyzeleri, ilacını verdim. <laughs> Kurban olurum. Saçlarını falan açtım. Giydirdim böyle pijamasını. Annem. Hele ya Rabbel alemin. He, tut kendini işte, tamam mı aşkım?
Arkadaşlar bütün evi süpürdüm. Elif Ada uyandı. Şimdi onu böyle yere indirdim. Çizgi film açtım. Ben de yemeğimi koyacağım. Bugün kızartma yapayım dedim. Canım uzun zamandır kızartma yemiyoruz. Bugün patates biberi kızartayım. Bir de böyle kanat but çıkardım biraz. Onlarla birlikte böyle bir yemek yapayım istedim. Evet, Minnoş da burada hareket etsin, çizgi film izlesin. Patatesimi kızarttım. Burada biberim kızarıyor. Çay koydum. Çayla birlikte yiyelim diye. Burada da kanat but var. Elif gidiyor. Sakalım battı. Suratının bir çekişi vardı. Oh, balını yala. Arkadaşlar şimdi bir kargo geldi. O kadar mutlu oldum ki haberim yoktu. Fatih yine böyle Elif Ada'ya bir tane hırka da almış. O eşofman takımlarıyla birlikte muhtemelen bugün geldi. O kadar <laughs> güzel ki. Çok beğendim ya. Çamaşır alacaktı kendine. Çamaşır ihtiyacı vardı. Onlarla birlikte gelmiş. Onlar zannettim, bir baktım. İçinde böyle pembiş bir şey duruyor. Meğer babası kızına hırka almış. Değil mi anne? Oy, uyuyacak Elif Ada teyze hoşları. Uyuyacaksın. Çok erken kalktık bugün yine. Evet annem. Evet aşkım. Oh, yüzüne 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 yüzüne. Dinlen bugün anneciğim. Ders yok. Bugün günlerden cumartesi. Şanslı çekilebilir misin anneciğim lütfen? Onu baba Elif Ada'ya almış. Tırnakların geçer annem, çekil. Evet o benim ya kardeşim, çekil de. <laughs> Hava yine çok güzel bugün. Şöyle üstten camı açtım bir havalansın diye ama. Dinleniyoruz bugün Elif kuşla. Öyle bir sıkı sıkı tutuyor ki elimi. <laughs> Parmağından belli oluyordur. Biz bırakır gibi oluyor. Ben çekecek oluyorum hemen şu bakın beyaz <laughs> sıkı sıkı yapışıyor. Tamam aşkım, bırakmam ben seni. Çok verimli bir hafta sonu el ele tutuştuğumuz. Oh oh oh. Oh tut annem, tut, buradayım. Tut tut kızım. Tut kızım, tut, buradayım annem. Buradayım annem. Tut. Tut aşkım. Hı. Ne yapalım? Ha, kendi elini mi tutacaksın? Tamam. Tut. Ben şimdi iki elini de tutayım. Ha, olayım mı? Olayım mı? Hı? Allah'ım bugün uyuyacak. Bugün uyku hali var minnoşun. Kaldırdım bir saçlarını taradım.
Allah Allah Allah. Tutamadı, tutamadı teyzeleri, yardım edin. <laughs> Seni çok severim ben ya. Evet, sana diyorum, sana yardıma gelelim mi? <gasps> Sen çok azimli bir çocuksun. Aferin sana. Sen çok azimli bir çocuksun. Maşallah sana minnoş. Ha kuzum. Bebek. Bebek. Bir tanem benim. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Aferin sana. Allah'ım çabasını. Ha gayret, ha gayret. Allah Allah, Allah. <laughs> Çok seviyorum seni Elif Ada.
Burası 8A16.
Lost izliyoruzdur minnoşla. Tam aşkım el ele tutuşarak.
Uzaklıktayız.
Çok güzel bir hafta sonu etkinliği. Arkadaşlar Elif Ada'ya babasının aldığı eşofman takımını giydirdim. Büyüklüğü aşırı büyük. Bugün videonun galiba 3. günü arkadaşlar. Biz bugün hava yağmurlu, o yüzden dışarıya yine de çıkalım dedik. Biraz hava alalım. Hem bu Elif Ada'nın hem de benimki bol oldu. İkimizin de bu kıyafetlerini <laughs> değiştirelim istedik. Şuna bakın ya aşkım. Bak. <laughs> Kıyamam ben sana. 7-8 yaş, 7-8 yaş değil mi bunlar? Çok büyük oldu. Bir de şu hırkayı deneyeceğim. Ona göre bunları değiştiririz diye düşündük. Çıkacağız, biraz gezeceğiz. Bir yemek yiyeceğiz. Sonra evimize geleceğiz. Hadi bakalım üstümüzü giyinelim. Arkadaşlar şimdi böyle hırkayı denedim. Hırkanın da kolları aşırı büyük. İşte belli yaşlar. Elif Ada kendi küçük kaldığı için bel ölçüsü de büyük. Göğüs tarafı. Ama bunun da bir küçüğünü alacağız. Çünkü bu da bayağı büyük oldu. Kollarını şöyle yaptığımızda. Bu hep kollar böyle oluyor ama bedenen de büyük. Bunu da bir yaş küçüğünü alalım. Arkadaşlar şimdi ben de hazırım. Fatih de hazır. Böyle giyindik. Elif Ada'yı da giydirdik. Bugün AVM'ye gideceğiz. Elif Ada'ya gördüğünüz bütün babasının yeni aldıklarını denedik. Hepsi büyük geldi. 7-8 yaş ama 6-7 yaşa dönmemiz gerekiyor. Belki de 5-6 yaşa. Kalıplar değiştikçe Elif Ada'nın zaten minnoş. Kalıplara göre de daha küçük yaşlar giyebiliyor. Ayakkabılarını da giydiriyor şimdi Fatih ve çıkacağız arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün hava bir yağmurlu bir kapalı. Çok yağmur yağmıyor ama AVM'de gezelim dedik. Çarşamba günü kontrol var. Yarın evi bir toparlarım. Bugün nevresimleri falan bir değiştirdim. Yatak odasının bulaşıkları toparladım. Öyle başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi çıkalım. Bir de yemek yeriz dışarıda. Sonra geliriz. Bize de iyi gelir. Hem hava almış oluruz. Elif Ada da hava almış olur. Çıkıyoruz şimdi. Çıktık biz. Hı. Oh, güle güle indi merdivenlerden. Çıktık biz, değil mi annem?
Benim. Geldik, giriyoruz. Şimdi asansöre doğru geçiyoruz. Direkt kıyafetleri değiştirmeye gideceğiz. Burada da arkadaşlar asansör sorun. Zemin kattan bir kat yukarıya, sonra eksiden zemin kata, zemin kattan diğer asansöre derken burada da böyle sıkıntı o. Ama iyi yaptık da çıktık. Hava bize de iyi gelecek. Gezmek bana. Hadi bakalım. Şöyle AVM'ye gezelim. Günaydın Elif. Günaydın Elif. Sen sevindin mi aşkım? Aşkım, arkadaşlar o takımları bulamadık villadan. Elif Ada'ya panço aldık. Anneye panço aldık. Değil mi aşkım? Hediyelerimizi değiştirdik farklı ürünlerle. Çünkü yoktu aynıları. Değil mi kızım? Değil mi annem? Ay benim kızımın gözü açılamıyor ama gülüyor. He, çok sıcak içerisi, o yüzden çıktık. Babamızı burada bekleyelim dedik. Değil mi Elif? Değil mi aşkım? Çok sıcaktı içerisi, çok sıcak teyzeleyi, çok sıcak. Buradayım evet. Oy kurban olurum, buradayım annem. Şöyle. <laughs> Oh Elif çok sıcak oldu annem içerisi, değil mi kızım? Hı? <laughs> Geziyor musun? Sen geziyor musun Elif? Evet. Heh. Kafayı yerleştirmeye çalışışına bak. Heh. Geziyor muyuz? Anne seni gezdiriyor mu? Ha? Anne seni gezdiriyor mu? Anne kuzusu uyuyor. Mamasını içirdik biraz oturup. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Aşırı kalabalık. Elif Ada'ya bir tane filodan pandif bulmuştuk. Bunlar çok zor giydiriliyor diye. O kadar kalabalıktı ki bir alana bir bedava vardı. Hiç beklemedik. Direkt bıraktık ve çıktık. Başka zaman bakarız diye. Buradan çıkıyoruz. Sadece değişim yaptık. Aynılarını bulamadığımız için farklı şeyler aldık. Eve gidince gösteririm size. Şimdi balık evine gidiyoruz. Balık yemeye. Sonra eve. Bu kadar kalabalık hiç bize göre değil. 1,5 saat falan oldu totalde. Çıkıyoruz. Geldik. Şöyle. Buraya gireceğiz. Değil mi anne? Bugün çok kalabalık olmadan yetiştik. Çünkü saat daha 6'ya geliyor. Uzun zamandır canımız hamsi istiyordu arkadaşlar. Hamsiyi de ayıklamadıkları için Fatih alışveriş merkezlerinden almıyordu. Bugün burada hamsi yiyelim dedik. O yüzden buraya geldik. Çok pahalıdır burası. Bence gerek yok. Manav var. Alacağım bir şey var mı diyor ama çok pahalıdır burası. Neyse öyle. Balık yemeye geldik. Minnoş da bakıyor öyle ya. Kurban olurum. Ne oldu anne? Bugün çok tadı yok nedense.
Buyurun abicim. Buyurun.
Elif.
Burası bizim balıkçı. Biz geldik arkadaşlar. Elif Ada'yı böyle yerleştirdik. Böyle açık alanda ama ısıtıcılarla olan bir yere oturduk. Çok kalabalığa girmeyelim diye. Siparişimizi de verdik. Hamsi sipariş ettik. Sadece hamsi yiyeceğiz. Çoban salatayla birlikte. Biz de Fatih'le böyle yan yana kaldık. Çünkü Elif Ada'yı böyle hani kalabalıktan çıkardık. İçeride bayağı geniş bir yer ama böyle rahat etsin, kalabalık olmasın diye buraya açık. O yüzden Elif Ada'yı oraya koyduğumuz için biz de yan yanaydık. Oy aşkım. Ha, nereye geldik aşkım? Nereye geldik Elif? Vermişsin aşkım. Canım neredesin Elif? <laughs> Nereye geldin sen? Neredesin sen? Ha? Neredesin sen aşkım? Ne yapıyorsun sen anne? Burada mısın? Nereye geldin sen ya? Sen nereye geldin sen? Annem benim ya, Elif yine. Nereye gidiyor acaba ya? Aslında uyuyor. Baby de uyuyor. Ama gidiyor. Allah'ım benim ya Rabbim ya kızım. Ay kızım anne. Şimdi gidiyor uykuya geri. Gülüşe bak aşkım. Annem benim, annem. Annem. Ve hamsimiz geldi.
Kendin mi sıkarsın?
Sık sık aşkım. Keşke minnoş da getirsin. Biz eve geldik. Değil mi annem? Biz eve geldik. Hemen yarım saat 40 dakika yemeğimizi yedik ve hemen evimize geldik. Çünkü maç varmış. <laughs> Değil mi annem? Değil mi aşkım? Bir güzel banyo yaptıracağız sonra da uyuyacak anne kızısı. Evet. Annem. Saçlarını ördük teyzeyle, gördünüz mü benim kızımın saçlarını? Değil mi annem? Evet annem, hele şunun saçlarını. Evet annem. Ham. <laughs> Ham. Arkadaşlar hemen gelir gelmez üstümü değiştirmeden size şöyle aldıklarımızı da göstereyim. Elif Ada'ya o sivit bana aldığı Fatih'in sivitle o eşofman takımından aynıları yoktu. Hırkanın da aynısı yoktu. O yüzden bizden onları iade alıp yeniden bir şeyler seçin dediler. O kadar zorlandık ki bedenleri büyük çünkü. Elif Ada'ya şöyle Bir tane eşofman takımı aldık. Bu kapşonsuz derste rahatlıkla giyebilirsin. Evet annem sana aldık. Şöyle. Bunlar 5-6 yaş oldu arkadaşlar. Şöyle göz kararı baktığımızda. Böyle mint yeşili bir takım aldık. Bu takımdı. Sonra Fatih böyle bir tane polo yaka bir sweatshirt mü diyeyim artık. Böyle bir şey aldı. Elif Ada'ya şöyle hırkaları giydirirken çok zorlanıyorduk. Bir de biliyorsunuz düğmesi çıkmıştı diğer hırkasının. Onu 3 yıldır falan giyiyordu Elif Ada. Şöyle bir tane panço aldık arkadaşlar. Şöyle. Bunu bir deneyelim mi? Biz bunu diğerini iki bedenini büyük büyük diye almadık. Bakayım bir Elif Ada'yı bir ölçelim <laughs> arkadaşlar bir saniye. Bir bedenini aldırdık çünkü. İyi değil mi? Göstereyim mi Elif? Hele şuna böyle kapşonlu hem de kolları böyle ne giyerse onun üstüne böyle kolları var. Bu şekilde 2 numarası daha büyük olurdu muhtemelen Elif'e. Yani bu şekilde de bir tane panço almış olduk arkadaşlar Elif minnoşuma. Şöyle. Sonra burada yok. Buradan da Fatih dedi ki bana da sweatshirt bulamadık. Ben daha doğrusu hani düzgünce kendimce bir şey bulamadım. O yüzden ben de kendime Fatih ki panço al, Elif'le ikiniz giyersiniz. Ben de şöyle kazak gibi sadece buradan fermuar var, böyle giyiyorsunuz. Ve şöyle yine yarım kollu, şöyle yanlardan yırtmaçlı bir panço da ben kendime aldım. O kadar güzel oldu ki duruşu. Böyle bir de nasıl göstereyim size. O kadar sıcak tutacak bir şeye benziyor ki şöyle göstereyim. Bilmiyorum görünüyor mu? Böyle bir kumaşta bir panço da kendime aldım arkadaşlar. O sweat'in yerine. Bayağı indirim vardı Polo'da. Bir de Elif Ada'ya şöyle dışarıda giymek için bu kapşonlu. Ben kapşonları derste çok giydirmiyorum. Hatta giydirmiyorum. Rahatsız eder diye evin içinde. Ama dışarıya çıkarken böyle hani kulağını hem geçiriyorsunuz kapşonlu. İyi oluyor. Bu şekilde renkli bir, onlar alt üst ayrıydı. Biri bu şekilde renklerde. Bir kolunda pembe, bir kolunda mavi. Şapkası da mint yeşili. Bu şekilde bir sweatshirt. Bir de bunu alt olarak da şöyle düz krem rengi bir sweatshirt, pantolon aldık. Eşofman altı. Hem önde cebi var hem arkada böyle cebi var minnoşun. Şöyle bunu da bununla takım geldi. Böyle takım yaptık kendimizce. Elif! Elif ya teyzeler Elif Ada'ya böyle alışveriş yapmış olduk. Beğendin mi aşkım pançonu falan sen ya? He? Oradayken seviniyordu.
Evet annem. Hele şuna yarabbi.
Ablası da çok ilgilendi.
Evet. Oradaki ablası da çok ilgilendi. <laughs> Hiç yaşıtını bulamadık çünkü yaşlarını çok zor bulduk Elif Ada'nın. Anneciğim. Anneciğim aferin sana. Aferin sana şuna. <laughs> Aferin sana. Oradan da hı?
Ayağım mı gözüküyor?
Yok, gözükmüyor. <laughs> Ayağım mı gözüküyor diye Elif Ada'yı tutmuş. Neyse. Oradan Filo'ya gittik. Filo'da da bir alana bir bedava vardı. Genel olarak bütün mağazalarda indirim vardı arkadaşlar. Bu mağazada da %50, hatta %15 daha %65'e yakın indirimler vardı. Fiyatlar normal midir? Hani çok yüksek tutup mu normal o fiyatı alıyorsunuz bilmiyorum ama biz internet kendi mağazasından alışveriş yapmış olduğumuz için biz gidip direkt değiştirdik ve yine bayağı indirimli fiyatları almış olduk. Filo'da da bir pandüf beğendim. Elif Ada'nın çünkü ayakları çok üşüyor arkadaşlar. Kan dolaşımı olmadığı için Elif Ada'nın genel olarak hareketsizlikten vücudun alt bölgesinde ayakları hiç ısınmıyor. O yüzden de genellikle böyle pandüf giydirmeye çalışıyorum. O pandüf de çok güzel oldu. Fatih'le denedik ama ikinci ürünü bulalım dedik. %50 olsun falan derken o kadar kalabalık ve öyle bir kuyruk vardı ki zaten bunları alırken de kasada çok bekledi. Dedik ki hiçbir biz burayı beklemeyelim, ya daha sonra ya da hafta içi bir gün gelir alırız diye çıktık arkadaşlar. Kalabalıktı, çok kalabalıktı çünkü. Neyse, bugünlük de alışverişimiz böyle oldu arkadaşlar. Elif Ada'yı banyo yaptırabilirsek maç bittikten sonra bir banyo yaptırırız saat 9 gibi. Çünkü banyo sandalyesinde tek başına yıkamak bana çok zor oluyor. Fatih'le birlikte yıkarız diye düşündük. Eğer yıkayamazsak da ben yarın ya da yarın akşam Fatih'le birlikte yine yıkarız. Bu video 3 günlük oldu. İnşallah buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız beni çok çok mutlu eder. Kendimize bir çay koyacağız ve pazar akşamının tadını çıkaracağız inşallah. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Mesajlarınız bana can oluyor. Allah her birinizden tek tek razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.